Merhaba Türkiye. Korkmaz, sönmez. Ne kadar güçlü kelimeler, öyle değil mi? Gurur getiriyorlar. Herhangi bir insan ülkesi için, yeri için, memleketi için öyle düşünür, öyle hisseder. Ama şöyle yanlış bir şey yapıyoruz. Bizim evimiz, bizim yerimiz, bizim ülkemiz, bu dünya. O yüzden gelin hep beraber, el ele, bir yürek olalım ve bu dünya için çalışalım. Ben Memnune Kiazim, bestekar, piyanist. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Rodos'tan, Yunanistan'dan sevgiler, saygılar.